Kadın kayınbiraderiyle yolculuğa gidebilir mi diye bir soru sormuşlar. Kayınbirader nedir? Kadının kocasının kardeşi. Kardeşler, bir kadının kayınbiraderi yani kocasının kardeşi kendisine haramdır. Yani nedir? Nikah düşer. Onunla aynı odada kalamaz. Onunla yolculuğa gidemez. Onunla sohbet edemez. Ancak zaruri konuşmaları yapabilir. Mesela kocası yokken evine kocasının kardeşini alamaz. Evde kimse yok. Kocasının kardeşi geldi. Kusura bakmayın kocam evde yok diyecek. Kocam gelince gelin diyecek. Giremez yani. Koca da şunu diyemez. Sen benim kardeşimi nasıl aldın eve diyemez. Alacaksın dese kadın itaat edemez ona. Niye? Almayacaksın diyen Allah ve peygamberi, alacaksın diyen koca. Allah'ın emri dururken kocanın emrine itaat edemez bir kadın. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz öyle buyuruyor kardeşler. Diyor ki Allah'a ve ahiret gününe iman eden hiçbir kadın yabancı bir erkekle baş başa kalmasın diyor. Yabancı erkek dediğimiz nedir? Birbirine nikah düşen erkek. Yabancı bir erkekle baş başa kalmasın. Eğer kalırsa üçüncüsü şeytan olur diyor. Bakınız, bir kadının kayınbiraderi o gelin için hiç tanımadığı sokaktaki bir adamdan daha tehlikelidir. Niye? Bunu Peygamberimiz söylüyor. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz işte Allah'a ve ahiret gününe iman eden hiçbir kadın yabancı bir erkekle baş başa kalmasın deyince bir sahabi kalkıyor. Diyor ki ya Resulallah kayınbiradere ne dersin diyor. Demek ki kendisi gelinlerinin yanına teklifsiz girip geliyormuş ki Allah Resulü öyle söyleyince parmak kaldırıyor. Diyor ki ya Resulallah kayınbiradere ne dersin diyor. Allah Resulü diyor ki o onun için ölümdür diyor. Ölüm gibidir yani. Daha tehlikelidir. Niye? Çünkü yabancı bir erkek kapını çalıp şey ettiği zaman kadın kendine bir çeki düzen verir değil mi? Yabancı geldiği için. Mesela kolları açıksa kapatır, işte başörtüsüne falan biraz dikkat eder falan eder kapıyı açarken değil mi? Ama kayınbiraderi geldiği zaman pek böyle şey yapmaz. Kendisine dikkat etmez. Kar- kocamın kardeşi falan diye. Biraz da samimi olur. Şakalaşırlar, bilmem ne yaparlar falan ederler. Ondan sonra da şeytan ya onun kalbine bir şey düşürür ya bunun kalbine bir şey düşürülür, düşürür, facialara sebep olur. Daha dün okudum. Kayınbiraderiyle kocasını zehirledi, öldürdü diyor. Bak kocasının karde- şeyle, kardeşiyle ilişki, ilişkisi varmış. Kendi kocasını kocasının kardeşiyle zehirliyor, öldürüyor. İşte İslami kurallara dikkat edilmezse halve, e, bakınız kardeşler, selamlık haremlik dediğimiz bir şey vardır. Müslümanlar evine misafir kabul ettiği zaman erkekler ayrı bir odada oturur, kadınlar ayrı bir odada oturur. Erkekler ayrı bir odada otururken rahatça konuşurlar her şeyi. Kadınlar da ayrı bir odada otururken rahatça konuşurlar. Ama erkekler aynı salonda, kadınlar aynı salonda. Karşıda icabına genç, ikisi de yirmi yirmi beş yaşında, otuz yaşında. Karşıda gülüşüyorlar, eğleniyorlar falan ediyorlar. Göz göze geldiğinde ya da o sana bakarak güldüğünde şeytan senin kalbine nasıl bir ok atar bilemezsin. Onun için bizim toplumumuz maalesef İslami bir Müslüman, Müslümanız diyorlar ama yaşantıları İslam'a uygun değil. Hiçbir şeyimiz İslam'a uymuyor. Misafir geliyor, kadın erkek karma karışık, şaka, şamata beraber, ondan sonra da ayrılıyor. Doğru değil kardeşler. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin eşlerinin tek bir hücresi vardı kardeşler. Tek bir oda, tek. O oda onların yatak odasıydı, misafir odasıydı, mutfağıydı. Allah Resulü bir odayı perdeyle ikiye ayırmıştı, perdeyle.
Bir oda düşünün. Perdeyle ikiye ayrılmıştı. Sahabeleri yemeğe falan davet edeceği zaman ya da sahabiler izin isteyip içeri girecekleri zaman eşleri perdenin arkasına geçiyorlardı. Bizimki gibi üç artı bir, dört artı bir daireleri yoktu. Tek bir odaları vardı. Bakın onlarda aile ziyaretleri yoktur. Sahabelerde aile, aile ziyaretlerini hiç göremezsiniz. Niye göremezsiniz? Evleri müsait olmadığı için. Tek bir odaya nereye gelecek? iki üç tane aile gelse erkeklerle şeyler nerede oturacaklar? Bundan dolayı sahabelerin ancak erkekleri işte davet ederlerdi. Ya da erkekler yokken kadınlar birbirlerine giderlerdi. Ama böyle erkek kadın karışık bir şekilde ailece birbirlerini ziyaretleri yoktu bunların. Arkadaşlar, komşular yani birbirini böyle bir ziyarete gitmezlerdi. Çünkü evleri müsait değildi. Bizim evimiz müsait. Bunu da yapabiliriz. Erkekler ayrı bir salon alacaksın. Biz ne yapıyoruz mesela? Kapıyı açtığımız zaman önce erkekleri erkek buyur ediyor içeriye. Biz içeri girdikten sonra kadınlar giriyor. Kadınlar gidiyor odaya. Onlar da kadın, evin hanımı kadın misafirlere hizmet ediyor. Evin erkeği de erkek misafirlere hizmet ediyor. Yani evin erkek evdeki erkek misafirlere evin kadını hizmet edemez. Evin kızı ve evin kadını hizmet edemez. O evin erkeği sahibi varsa ya da oğlu oğlu falan varsa onlar erkeklere onlar hizmet ederler. Bundan dolayı kardeşlerim dikkat etmek mecburiyetindeyiz. Eğer Müslümansak her şeyi İslam'a uydurmak mecburiyetindeyiz. İslam'ı kendimize değil, biz kendimiz İslam'a uymak mecburiyetindeyiz. Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri İslam'ı anlayıp ona göre yaşayanlardan ve Cenab-ı Allah kendi katına kendisinin razı olduğu kullar olarak varanlardan eylesin. Subhanekallahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfuruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.